Gençler merhabalar. Günün problemine hoş geldiniz arkadaşlar. Günün probleminde kendi problemler kitabımdaki bir sayı problemi sorusunu çözmek istiyorum. üç yıldız bir soru arkadaşlar. Yani zor diyeceğimiz, yani mantığı ince olan güzel bir soru. Şimdi gelin birlikte bir okuyalım. Ali ile Efe ortaklaşa bir bilgisayar almak için sırasıyla üç yüz T L ve dört yüz T L olan haftalık harçlıklarının tamamını aynı kumbarada biriktirme kararı aldıktan sonra Efe Ali'ye aşağıdaki cümleyi kullanıyor. Ne diyormuş Efe? Efe ve Ali arkadaşlar benim yeğenlerim. Evet, Ali'cim beni yanlış anlamanı istemiyorum. Benim kumbaraya attığım para bilgisayarın fiyatının yarısı olursa bir daha kumbaraya para atmam ve diğer yarısını sen tamamlarsın. Ali ne diyor? Sorun yok diyor. Ben her hafta üç yüz T L atmaya devam ederim ama normal planımızdan on iki hafta sonra bilgisayarı alabiliriz. Buna göre bunlar arkadaşlar her hafta çalışıyorlar ve bilgisayarları satın al, bilgisayarı satın aldıklarında Ali kaç hafta bu iş yerinde çalışıp bu parayı biriktirmiş olur diye bize soruyor. Evet. Şimdi arkadaşlar öncelikle <clears throat> buradaki ilk plandan bir bahsedelim. İlk plan şöyle. İkisi birlikte arkadaşlar bakın Ali ve Efe. Ali bir haftada üç yüz T L para atacak. Efe de arkadaşlar dört yüz T L para atacak ve bilgisayarı alacaklar. Ama bu alışlarında arkadaşlar Efe bilgisayarın yedide dördünü arkadaşlar, yani çünkü dört yüzünü Efe, üç yüzünü Ali veriyor. Yani yedide dördünü Efe vermiş olacak. İşte yedide üçünü de Ali vermiş olacak ve bilgisayarı almış olacaklar. Bu normal bir durumda, yani ilk planlarında bilgisayarın X haftada alındığını düşünelim. Şimdi bir haftada Ali üç yüz T L atıyor, Efe de dört yüz T L atıyorsa o zaman bu bilgisayarın fiyatı X haftada yedi yüz X olacaktır. Şimdi bu normal bir plandı arkadaşlar. Şimdi Efe caymış arkadaşlar. Fazla verdiğini anlayınca Ali yanlış anlama diyor. Ben diyor bunun parasının yarısını veririm, ondan sonra da dururum diyor. Şimdi o zaman ikinci planı sol tarafta yapıyorum. Şöyle ikinci durum diyelim. Arkadaşlar <clears throat> bu defa Yani Efe her hafta dört yüz atmıyor. Kendi yarısı durunca Efe dört yüzünü atıyor ve duruyor. Fazlalıkları, yani bilgisayarın diğer yarısındaki eksik kalan kısmını Ali kendi parasıyla kendisi tamamlıyor. Şimdi şöyle düşünelim. Efe, bunu biliyoruz ki bilgisayar yedi yüz x ise Efe toplamda üç yüz elli x'ini arkadaşlar kumbaraya atmıştır. Şimdi Efe her hafta dört yüz T L atıyordu. O zaman üç yüz elli x parayı ben dört yüze bölersem Efe'nin kaç hafta para attığını bulurum. Bunları sadeleştirdim. beşe bölersek yani yedi x bölü sekiz hafta arkadaşlar Efe kumbaraya para atmış. Peki normalde ne kadar atıyorlardı? X'i üç yüz ve dört yüzü sonuna kadar atarlarsa X haftada bu bilgisayar alınmış oluyordu arkadaşlar. Peki ne kadar hafta Efe çalıştı? yedi x bölü sekiz hafta çalıştı. O zaman x bölü sekiz hafta arkadaşlar ne oldu? Zamanda bir uzama oldu. Normalde x haftada biterken yedi x bölü sekiz hafta Efe attı. Geriye kalan x bölü sekiz haftada da Ali bunu tamamladı. İşte burada x bölü sekizin on iki hafta olduğunu, fazlalık Ali'nin çalıştığı fazlalık hafta e, süresi x'in buradan doksan altı olduğunu yakaladık. Yani başlangıçta aslında doksan altı haftalık bir plan vardı. Ama bunun sekizde yedisinde ikinci durumda Efe'nin paranın yarısını attığı sekizde yedisi seksen dört yapacak. Yani Efe arkadaşlar doksan altının bakın şöyle yedi bölü sekizini alıyorsunuz. Bu da seksen dört yapacaktır arkadaşlar. Yani burada Efe'nin seksen dört hafta çalıştığını, o sonraki on iki haftada ise Ali'nin dediği gibi sadece Ali'nin para attığını söyleyebiliriz. Bu yüzden cevabımız D seçeneğidir arkadaşlar. Evet, umarım güzel bir soru olmuştur arkadaşlar. Güzel bir derece sorusudur. Üniversite sınavında gelirse yamultur. Yani umarım sizlerin de hoşuna gitmiştir diyorum. Evet, daha sonraki günün problemlerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.